Yıllardan beri burada mahsur kaldık. Bir türlü çıkış yolunu bulamıyoruz. Bize yemek bile vermiyorlar. Muhammed buradan çıkalım artık. Yıllardan beri buradayız Muhammed. Bir türlü çıkamadık buradan. Kurtulamadık, baksana arkadaşlarımız iskelete döndü artık. Yemek vermiyorlar, su vermiyorlar. Bizi dışarıya çıkartmıyorlar.
Baba ben şimdi dua edeceğim. İnşallah duam kabul olur.
Et bakayım Muhammed, bakalım ben buradan çıkış yolunu bulmam lazım. Çıkmazsak var ya burada kuruyacağız. Bu arkadaşımız gibi iskelet olacağız buralarda. Yıllardan beri bizimle burada olan Hacı Fışfış'a bir soralım bakalım. Çıkış yolunu bulabilecek mi? Ya Hacı Fışfış, sen var buradan kaçmayı bilmek, biz buradan kaçmak. Biliyorsun musun musun mu?
Ya ben biliyorum. Ben biliyorum ben buradan kaçmak nasıl. Nöbetçiler uyuyor. Fırsat bu fırsat. Gel beraber hepimiz buradan kaçmak. Bu kırmızı oda senin oğlun olmak.
Evet, o benim oğlum. Nöbetçiler uyuyormuş, gel hemen buradan kaçalım.
Kaçalım da baba, o nasıl bir dildi ya?
O da işte ee, şey Tarzanca.
<laughs>
<laughs> Aa, çek kolu çek, hemen kaçalım gel.
Gel baba.
Bakalım. Aa Muhammed buradan lavlar çıkıyor alttan. Buralar zaten çökmeye başlamış. Bak buradaki arkadaşı da tutsak etmişler. Bunu nasıl kurtaracağız?
Baba nasıl kurtaracağımızı bilmiyorum. Neyse ben gidiyorum baba.
Biz buradan kaçınca size yardımı getireceğiz. Acilen gitmemiz lazım. Muhammed gel.
Baba, ay, baba.
Muhammed yerler kırılıyor. Ana yer kı az kala gidiyorduk. Tuzaklara bak, her tarafa tuzak kurmuşlar Muhammed.
Baba ben mantık yaptım, kenardan geçtim.
Muhammed buradan nereden gideceğiz?
Buradan baba tabii ki de.
He buradan mı gideceğiz?
Bunlar çöküyor baba.
Atla. Checkpointleri almayı unutma. Aa burası çöküyor.
Alıyorum alıyorum. Evet baba çabuk gel.
Çok hızlı hareket etmemiz lazım Muhammed. Yoksa var ya aşağıyı boylayacağız. Gel. Hop buradan yukarıya doğru çıkalım bakalım.
Gel baba.
Aman aman aman. Al checkpoint'i.
Baba burası çok zor bak.
Hop.
Hop.
Gel, zor değil. Atla. Ana kırılıyor. Ana Muhammed.
Baba bilmiyordum.
Kırılıyor bunlar. Çok acele, çabuk olman lazım.
<laughs> Gel gel.
Ben de bilmiyordum. Aniden kırıldı.
Aa.
Muhammed biz buradan zor kaçacağız ha. Bak. Aa dur dur.
Uy.
Çivi var orada.
Ya Hacı Fışfış burada baba.
Dur. Evet Hacı Fışfış bizle birlikte kaçıyor. Hacı Fışfış gel, sen de gel. Baksana adamlar hep kemik torbası olmuş buralarda ya.
Hacı Fışfış ısınlanıyor, ışınlanıyor.
Koş Muhammed, dikkat et. Kazık var ya. Ah!
Nöbetçi var. Kaç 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 baba kaç.
Ana! Nöbetçi vuruyor, bana vuruyor. Benim elimde hiçbir şey yok. Biz onu nasıl döveceğiz?
Bilmiyorum baba, kaçtık ama.
Kaç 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 kaç. En yukarıya Muhammed geliyor.
Ucuz yırttık.
Gelmiyor mu? Neyse yukarıya çıktık. Aa burada da bir Hacı Fışfış var. Muhammed burada bak şey var. Aa ana ana. Aa, bu ne?
Baba ben film gibi izledim seni oturarak.
<laughs> Bu bu sandıklar insan yiyen sandık.
Evet o insan yiyorlar.
Dur bakayım şunda da ne var?
<laughs>
Aa bunda bir şey var.
Aa, anahtar.
Aa bir şey aldım ama ne aldım? Anahtar aldım.
Aç bakayım baba.
Deminkisi yedi beni. Bunda ne var bakalım mı?
Bakma.
Aa, aa!
Oo.
Ana Muhammed okla şişti.
Beni de patates etti.
Ey, şişlendik ya.
Bunda ne var?
<laughs> Allah'ım yarabbim, dur bakayım onda ne var?
Oh, baba yanıyorum, tavuk oldum.
Aa, aa ben de oldum Muhammed.
Baba, baba tavuk oldum.
Senden de bana geçti. Ben de yandım. Sen neredesin Muhammed?
Baba tavuk ben görünmez oldum.
Muhammed gel buradan gidelim. Gel başka bir yere bakma var ya.
Gel baba.
Başka bir yere bakarsan patates olacağız. Anahtarı al.
Gel baba. <laughs> Açtım gel.
Aç bakayım. Dur bu yerler de çatlak bak, kırılmasın.
Yok o kırılmıyor bunlar, gel.
Bu, bu kutu ne burada? Burada bir şey var, açılmıyor ama.
Yok baba gel.
Dur buralarda neler var bakalım. Kırayım bunları. Bir şey yok.
Baba gel baba. <laughs>
Geldim. Muhammed bu ne?
Baba hiçbir şey olmaz.
Aa ne olmaz, baksana şişler mişler.
Geçtim ben.
Dur ah atla.
Ya baba ben atlarım.
Geç geç. <laughs> Yemezler.
Aa.
Sen beni tuzağa düşürecektin değil mi?
Evet.
Gel bakalım. Biz buradan kaçmaya çalışıyoruz.
Yemedim.
Muhammed beni tuzağa düşürmeye çalışıyor. Arkadaşlar var ya, bu Muhammed acayip bir şey ya. Arkadaşlar bu arada oyunu beğendiyseniz kanalımıza bir abone olmayı, bir de videoya like atmayı da unutmayın.
Arkadaşlar Allah rızası için kanalımıza abone olun.
<laughs> Dilenci gibi oldu Muhammed. Dur şuna bir sadaka atalım.
<laughs> Ya hadi gidelim.
Hadi gel gidelim gel. Gel bakalım. Burada ne var bakalım. Sırada ne var?
Asitler var. Bak mantık yapıyorum ben.
Muhammed bu ne? Aa, sen uyanıklık yapıyorsun.
Ne?
Aa bak burası kırık.
<laughs>
Kesin kırılacak Muhammed. Bak ben biliyorum. Ben biliyordum kırılacağını. Hop.
Hop.
Kırma. Bana ya niye sen beni tuzağa düşürmeye çalışıyorsun?
<laughs>
Burası gelmemiş.
Zıpla zıpla. Oo, savaşçı var.
Aa, ay gene vurdu bana. Ya bu hep bana vuruyor. Bizim elimizde silah yok. Bu bizi niye hep kovalıyor ki? Ben anlamadım.
Baba.
Ya bizi mi buluyor bu hep?
Ay.
Muhammed ne yapacağız?
Aa, burada baba. Baba bak burada kim var?
Kim bu? Bu kim? Aa bu da Hacı Dede.
Evet Hacı Dede var.
Bu kim biliyor musun?
Kim?
Battal Gazi'nin dedesi.
Baba bu arada e, muhafızları nakavt etmek için kafalarına atlamamız gerekiyormuş.
<laughs> He, kafalarını atlayınca ölüyorlar mıymış?
Burada evet bak kö muhafızları nakavt etmek için muhafızların kafasına atla.
Tamam onu da öğrendik. Gel köprüyü indirelim. Tamam gel köprüyü indirdim gel.
Hop.
Hızlı ol yoksa var ya her... Aa kapanıyor bak gördün mü?
Hop baba hop, bak bak baba.
Ben sana söyledim atla kafasına. Aa kafasına atladım.
<laughs> Bayılttık gel.
Aa bayıldı.
Oo, burada bir tane daha var.
Aa bir tane daha. Bir tane daha.
Bayılttık gel baba.
O ben bayıltamadım.
<laughs> Hop bir tane daha var.
Aa ben onu bayılttım.
Hop.
İkisini de bayılttım.
Oo!
Kaç tane Muhammed bunlar?
Benim kılıç da kesti.
Ben onu da bayılttım. Üçünü de bayılttım gel.
Ben şimdi geliyorum baba, beni bekle.
Ama kovalıyor. Hadi gel.
Geliyorum baba.
Neredesin?
Şunları nakavt ediyorum. Yeniden
Bırak nakavt etmeyi. Kaç git onlardan. Hiç dokunma onlara. Uğraşma.
kaçamıyoruz ki. Beni rahat bıraksın diye.
Hadi gel Muhammed.
Geldim baba.
Checkpoint'i al. Bak. Oo, burada ne var görüyor musun? Ayı kapanları.
Ben gidiyorum.
Dur.
<laughs>
Sakın yakalanma.
Yakalanmadım zaten.
Ah dur.
Bak.
<laughs> Var ya bu oyunu iyi oynuyoruz yani. İyi çözdük bu olayları. Bak orada muhafızlar var Muhammed.
Baba bak. Oba.
Muhammed muhafızlar var, görmüyor musun?
Bayılttım ben.
Dur ben de bayılttım. Aa bayıldı. Ne oldu ama öyle bayılırsınız işte.
Gel baba gel.
Ah dur altta kaldım ben. <laughs> Gidiyorduk az kalsın. Muhammed burası ne?
Gel baba gel.
Kırılan tahtalar var mı?
Lan yok yok.
Yok hadi gel. Ama bayağı hızlı oynuyorum bak görüyor musun?
Vazoları kır baba.
Hop buradan da yukarıya doğru çıkıyoruz. Biz onları niye kırıyoruz?
Bilmiyorum.
Burada ne var Muhammed bak. Ah gene.
Oo!
Aa! Muhammed aşağıdaki kazıklara düştün ya sen.
Baba dur beni bekle.
Ah! Düşüyordum az kalsın.
Baba beni neden kırdın?
Hadi gel.
Aa!
Muhammed sen iyi iyi alıştın aşağıya uçmaya.
<laughs> Tamam tamam.
Bak kedi gibi dokuz canlısın. Canların bitince artık patates olursun.
Gel baba.
Aa, Muhammed! Muhammed ya niye böyle yapıyorsun ya? Sen niye böyle beni tuzağa hep çekiyorsun?
Ne olmuş?
He?
<laughs>
Niye hep beni hep tuzağa çekiyorsun sen?
Hop.
Bak aa, ne oldu?
Hayır. Yemedi ya.
Ah Muhammed ya!
<laughs> Ne düştüm?
Bir daha en başa düşürdün beni. En başa geldim senin yüzünden. Sen de düşmüşsün.
Ben de düştüm, ne yapayım? <laughs> Hayır.
Al sana. <laughs> Ne oldu? Ne oldu işte öyle.
Ya beni bekle.
Ne oldu öyle tuzağa düşürürler işte seni.
Beni bekle. Beni bekle ya.
Ben geçiyorum. <laughs> Seni beklemem. <laughs> Gel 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 hadi.
Beni bekleyeceksin.
Gel. <laughs>
Hop. Bak.
Ne oldu Muhammed? Ne oldu? E, öyle tuzağa düşürürler işte.
Ya
<laughs> Gel gel bir daha seni aşağı atacağım. Gel. Gel. Gel gel gel.
yemedi.
<laughs> Ay.
<laughs>
Hadi gel. Hadi gidelim. Tamam tamam bıraktım hadi gel.
Tamam bıraktın. <laughs>
Muhammed burası çok tehlikeli. Baksana buradan böyle gideceğiz. Gel.
Çok tehlikesiz bence.
Bir türlü sonuna varamadık buranın.
Uh.
Anam göremiyorum hiçbir yeri.
Baba. <laughs> Bak kim var burada?
Gene mi bu hacı fış... Ya bu bizden nasıl bu daha hızlı geliyor bu? Bu hacı fışfışı nasıl bu kadar hızlı gelebiliyor?
<laughs> Teleport oluyor baba.
Ne diyor? İleride tuzaklara dikkat edin diyor. Hadi gel gel bakalım ne tuzakmış bakacağız gel.
Hey.
Gel şuradan gidelim tahtalardan. Baksana adamların kemikleri erimiş.
Ya baba biz neden böyle yapıyoruz ki? Aa!
Aa niye öldük biz? Kafamıza bir şey düştü.
Baba bir <laughs>
Muhammed biz ta kafamıza ne düştü bizim?
Baba bir gelsene. Bir atlasana şurayı. Çok kolay. Kolay yani.
Ha bak yukarıdaki çatı kafamıza düşüyor Muhammed.
Baba süre olmamız lazım işte. Direkt karşıya geçebiliriz.
Nasıl? Geç bakayım.
Geç sen geç.
Sen geç.
<laughs> Tamam ben geçiyorum bak.
<laughs> Geç bakayım. Aa niye bir şey olmadı?
Harbi.
Aa! Ya niye kandırıyorsun beni?
<laughs>
Bana niye oldu?
Ne bileyim.
Ya Muhammed sen çok üçkağıtçısın.
Ay, bana bir şey olmadı.
İşin gücün hep beni kandırmak.
Bak.
Düşme.
Tam düşmedim.
Düştüğün zaman çalışıyor, kafamıza düşüyor.
Baba sana.
Baksana. Siz...
<laughs> Baba ne yaptın ya?
Ay! Ya Allah'ım ya Rabbim ya sabır.
Ben de sana yapmayayım bir şey.
<laughs> Sen niye öldün?
Ben de öldüm sen yaptın da.
Geçmiştin sen zaten.
Evet.
E geçince nasıl öldün sen?
Öldüm ne bileyim ya.
Ben nasıl kaydım demin ya? Sen zaten dışarıdaydın. Nasıl öldün ki? Muhammed ben nasıl ölüyorum?
<laughs>
Allah'ım. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. Sen bana sabır ver ya Rabbi. Bu çocuk beni çıldırttı ya.
Ay.
Of vallahi yoruldum ya.
Sakın bak sen düşme.
Buradan oraya mı atladın sen? Ne yaptın he?
Ay.
Buradan oraya, buradan buraya. Oh be, geçtim en sonunda. Ha, bu ne, su birikintisi var orada?
Baba baba.
Dur ne? Ne oldu?
Kayıyorsun.
Aa, Hacı Fişfiş gene burada. Lan sen ben... Allah'ım ya Rabbim, bu adam uçarak mı geliyor?
Ay.
Bu kesin kestirmeleri biliyor. Kestirmelerden geliyor. Biz bilmiyoruz.
Bize söylemiyor.
Var ya Hacı Fişfiş, bize de söyle bu işin sırrı ne? Nasıl uçuyorsun geliyorsun sen buralara?
Bence baba bu uçmuyor. Hiçbir şey de yapmıyor. Işınlanıyor.
Gel şuradan girelim, adamın ağzına girelim gel. Heykelin ağzına doğru girelim.
Baba sana bir şey söyleyeceğim.
Aşağıya doğru mu gideceğiz?
Bu adam var ya kopya olabilir.
Dur bakayım aşağıda. Olabilir ha, belki kopyaları var.
Evet.
Burada ne var? Bir şey yok.
Bak yine Hacı Fışfış'ın sarı geldi.
Yok. Ha, bu sarı. Bu sarı Hacı Fışfış'ın arkadaşı bu. Tamam anladım, bu onun arkadaşı.
Sarışın.
Muhammed bu ne?
Ne diyordur?
Aa, köprüden tekne çıktı.
Tekneye at. He şey bak gel.
Atla. Bas bakayım.
Çekiyorum. Otur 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 baba otur.
Aa, gidiyoruz. Nereye oturuyor? Oturamıyorum.
Wow.
He, oturdum.
<laughs> Baba!
Muhammed nasıl sağ yapacağız? Dur.
Hayır!
Muhammed.
Hayır!
Allah.
Baba!
Ah.
Baba ne oluyor?
Muhammed kafamıza bir şeyler düşüyor.
Baba! Tekne kırıldı.
Allah. O, o, o ben aşağı düştüm ben. Ben niye aşağı düştüm?
Sen de aşağı düştün.
Yorumla, bitmez macera bizde bolca. Senin hep yanında oyunmania.